Yine iki bin dokuzdan bir müsabaka Nazmi Avluca'nın Macar güreşçiyle. Bu ikinci müsabakasında sizlere yine sunuyoruz. Yine iki bin dokuz yılında Teknik Direktör Salih Bora, Hakkı Boşar ve Şaban Donak'la beraber. Evet, ben Ata Karatas, sevgiler, saygılar. Geçen videoda söylemiştik, YouTube'daki bu videolarımızı beğenip abone olmanızı rica ediyoruz. dört yüz yetmiş beş olan video sayısını hedefimiz Nisan ayı sonuna kadar beş yüz videoya tamamlamak. İlk Nazmi Avluca parter pozisyonunda. Evet, durmuyor, hareket ediyor dikkat ederseniz. Eller açık ve sürekli Macar güreşçinin hareket yapmasını engelliyor. Pozisyonu İlk devre sona erdi. İkinci devre. Pardon.
Greco-Romen'deki güreş kuralı gerçekten güzel. Yani parter pozisyonda adamı ayakta pasif düşürüyorsunuz. Tabii iyi çalışmak lazım. Yerde mi ayakta mı diye şimdi soruluyor da o zaman sorulmuyordu. <coughs> Mecburen yerde. Şimdi Macar güreşçi altta, Nazmi üstte. Nazmi'nin en iyi yaptığı oyunlardan biri künde ama dikkat edin burada çırpma yapacak. Kombine çırpma da diyebiliriz yani. Çekiş gibi yapacağını düşünerek öbür taraftan bak çok rahat bir şekilde kombine çırpma yaptı. Öbür taraf müdafasız, köşede de Hakkı Hocam e, alkışlarla tebrik ediyor onu. Tribünde de Türk taraftarlar var. Ve müsabakanın sonu Nazmi Avluca galip geliyor.